Telegram ve Ton tarafı son bir yıldır hayatımıza çok fazla girdi. Ve son dönemlerde hepimiz çok fazla Telegram yıldızı almaya başladık. Bunu bir çeşit coin gibi kullanmaya başladı Telegram. Peki bunu en ucuza, hatta neredeyse %50 civarı bir miktarda daha ucuza nasıl alırsınız? Bugün size bundan bahsedeceğim. Videoda kullandığım her detayı zaten açıklamalar kısmında linklerini bulabilirsiniz. Ayrıca Tonkeeper nasıl kullanılır merkeziyetsiz cüzdan, hemen size ondan da bahsedeceğim. Öncelikle bu işlemleri yapmak için telefonunuza bir merkeziyetsiz cüzdan indirmeniz gerekiyor. Bu Telegram'ın içerisindeki wallet kısmı da olabilir. Ben daha rahat olması için her zaman Tonkeeper kullanıyorum. Size bunun da detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle Google Play Store veya App Store'a giriyorsunuz ve burada bakın Tonkeeper yazdıktan sonra bu en yukarıdaki uygulamayı indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Ardından burada cüzdanınızı oluşturduktan sonra öncelikle buradan satın alma yapmak için cüzdanınıza bir para göndermeniz gerek. Bu da Tongo ağıyla çalıştığı için ton göndereceğiz. Hemen burada bakın 0 doların altında UQAB diye başlayan bir şey var. Bunun üstüne basınca bunu kopyalıyorsunuz. Ardından bunu hangi borsadan göndereceksiniz oraya gidiyoruz. Ben de Binance'e geçiyorum. Binance'e geldikten sonra sağ alttan Assets kısmına geliyorum. Zaten hali hazırda ton aldığınızı varsayıyorum. Buraya gelip tonu aldıktan sonra Spot kısmına geldim. Buradan tonu buldum. Bakın ton yazdım buraya. Üzerine tıkladım. Ardından Withdraw tuşuna basıyorum aşağıdan ve burada Send via Crypto Network seçiyorum. Buradan sonra az önce bir şeyin üstüne basmıştık ya, ona basınca kopyaladık biz cüzdan adresimizi. Buraya geldim, yapıştır dedim ve ardından The Open Network seçili. Memo kısmını burada seçmiyorum. Memo kısmını bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Bir borsadan merkeziyetsiz tarafa Tonkeeper, işte Telegram cüzdanı vesaire gönderiyorsanız memo yazmanıza gerek yok. Ama tam tersi işlemlerde gerek olabiliyor. Borsalara gönderirken memoya ihtiyaç duyulabiliyor, haberiniz olsun. Bunu boş bırakıyorum ve buraya kaç ton? 5 ton gönderelim. Withdraw tuşuna basıyorum. Doldurmadın diyor, emin misin diyor. Evet diyorum, confirm dedim. Confirm dedim. Confirm dedim. İşlem işleniyor. Bakalım ne kadar süre sonra buraya gelecek para. Evet, aşağı yukarı 1,5-2 dakika geçti ve bakın buraya 4,98 ton geldi. Şimdi ne yapacağız? Ardından yine açıklamalarda size verdiğim linkten ya da açıklamalardaki Telegram grubuna gelip buraya ünlem yıldız yazarsanız bakın bu şekilde bir link zaten sizin karşınıza çıkacak. Buradan da bu siteye gidebilirsiniz. Buraya geldim. Hemen burada bana gelen linkten üzerine basıyorum ve buraya geçiyorum. Burada sağ yukarıda Connect Wallet tuşu var. Buna bastım ve buradan Tonkeeper'ı seçtim. Neden? Az önce bunu kurdum. Bastım Tonkeeper'a, böyle bir onay gelecek. Connect Wallet diyorum. Bir şifre yaratıyorsunuz bu cüzdanı oluştururken. Onu yazdı. Benim yüzümü tanıyıp geçti. Ve ardından burada Buy Premium and Stars diye bir kısım var. Buradan buna basıyorum. Burada ne almak istiyorsunuz diyor. Premium da alabilirsiniz dediğim gibi, Telegram yıldızı da alabilirsiniz. Yıldız alalım diyelim. Şimdi Telegram kullanıcı adını yazın bu kişinin diyor. Telegram kullanıcı, mesela ben kendime yazacağım.
Doğukan'ım mesela ben. Bu benim kendi kullanıcı adım. Bakın burada zaten çıktı direkt. Ardından hangi coin'le almak istiyorsunuz cüzdanda diyor. USDT, TON veya NOT kullanabilirsiniz. TON seçtim. Şimdi buraya da kaç yıldız almanız gerekiyor diye soruyor. Bunun hemen hatta karşılaştırmasını yapalım. Mesela 1000 yıldız üzerinden burada örnek verelim. Eğer Telegram'ın içerisinden bu yıldızı almak isterseniz 1000 yıldıza 909 TL ödemeniz gerekiyor. Peki burada ne kadar? Hemen ona bakalım. Buraya geldim. 1000 yıldız yazdım. 1000 yıldıza bizden toplam 3,14 ton yani 18 dolar istiyor. 18 dolar ne kadar eder? Şu anda 18 dolar 643 dolar ediyor. Yani aslında biz 900 lira vereceğimize 640 lira vereceğiz. Neredeyse %30'luk bir indirim almış oluyoruz burada. Ve hiç banka kartı vesaire uğraşmadan direkt kripto ile bu işlerimizi tamamlayabiliyoruz. Buradan Buy Telegram Stars diyorum mesela. Bizi buraya gönderdi. Böyle bir kısım var. Confirm diyorum. Hatta yanlış 15 ton ediyor. 15 dolar ediyor şu anda. Daha bile az. 18 dolar değil 15 dolar oldu. Oradaki kısım yanlış gösterdi galiba. Şuraya geri dönelim. Bakın işlem tamamlandı dedi ve bizim cüzdanımıza yıldızlar yine birkaç dakika içerisinde düşmüş oluyor. Bakın diyor 1000 yıldız burada bizim hemen cüzdanımıza gelmiş. Görüntüle diyorum. Hediye alındı buradan diyor. Tamam diyorum. İşlem bu kadar basit. Bu şekilde istediğiniz yerde Telegram'dan yıldız alımlarınızı veya premium alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yine kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana her zaman YouTube yorumlarından veya Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz ki zaten bu komutu kullanmak için büyük ihtimalle Telegram'a gelirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.